Merhaba, senin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün akademik yazım sürecini konuşacağız. Daha doğrusu bu süreçte çalışma ortamının ne kadar kritik olduğunu. Elimizdeki kaynak özellikle ruh halimizi destekleyen, hani bizi daha iyi hissettiren ortam tasarımlarına odaklanıyor. Amacımız da bu kaynaktan yola çıkarak yazı yazarken hem daha verimli hem de belki bilmiyorum biraz daha keyifli olmanı sağlayacak pratik fikirler sunmak. Kaynakta çok güzel bir laf var. Yazmak sadece zihinsel değil, aynı zamanda duygusal bir süreçtir, diyor. Peki bu duygusal süreci fiziksel ortamımızla nasıl destekleriz? Ya da tersi, gel bunu biraz deşelim.
Çok iyi bir nokta gerçekten. Yani çalışma alanımızın sadece dikkatimizi değil, doğrudan ruh halimizi, motivasyonumuzu şekillendirdiği vurgulanıyor. Nerede yazdığın, nasıl yazdığını etkiliyor aslında. Bu da üretkenlik kadar o yazma isteği için de çok kritik.
O zaman bu ortamın temel unsurlarına bir bakalım, ne dersin? Kaynak mesela ilk aydınlatmaya dikkat çekiyor. Mümkünse doğal ışık en iyisi diyor. Eğer bu zorsa gün ışığına yakın, ne çok parlak ne de böyle uyku getiren loşlukta olmayan dengeli yapay ışıklar konsantrasyonu arttırıyormuş.
Evet, ısı ve hava kalitesi de var tabii. İdeal sıcaklık genellikle 21-23 derece arası deniyor ve tabii ki temiz hava, yani düzenli havalandırma şart. Zihni açıyor resmen.
Peki ya ses? Hani ilk akla gelen tam sessizliktir ya.
Ha, işte orada ilginç bir durum var. Tam sessizlik biliyorsun herkeste işe yaramayabiliyor. Hatta bazen ters tepebiliyor. Kaynak diyor ki bazıları için hafif bir arka plan sesi, ne bileyim sakin bir kafenin uğultusu veya yağmur sesi gibi doğa sesleri odaklanmayı arttırabilirmiş.
Aa, ilginç.
Tamamen kişisel bir tercih bu ama denemeye değer yani. Belki de seni rahatsız eden bir ses başkasının en iyi odaklanma aracıdır.
Bu kişisel farklılıklar önemli o zaman. Bir diğer kritik konu da ergonomi. Yani saatlerce aynı pozisyonda kalmak. Bayağı zorlayıcı.
Kesinlikle.
Kaynak yazmayı bir maratona benzetiyor. Sadece zihinle değil, bedenle de koşulan bir maraton.
Çok doğru bir benzetme. Bu maratonda işte bedenin rahatlığı zihnin verimliliğine doğrudan yansıyor. Kaynak birkaç temel noktayı vurguluyor. Omurgayı destekleyen iyi bir sandalye şart. Ekran göz hizasında olmalı, boyun, sırt ağrıları için bu önemli. Ayaklar yere düz bassın diyor, gerekirse bir destekle.
Ayak desteği, evet.
Ve belki de en önemlisi, düzenli molalar. Şu Pomodoro tekniği gibi hani belirli aralıklarla çalışıp kısa molalar verdiğimiz yöntemler var ya, onlar hem fiziksel dinlenme sağlıyor hem de zihni toparlıyor.
Evet.
Yenileniyorsun resmen.
Yani mesele sadece sırt ağrısından kaçınmak değil, aynı zamanda zihinsel yorgunluğu da azaltıp daha uzun süre odaklanmak, öyle mi?
Aynen öyle.
Peki bu fiziksel konforun ötesinde bir de estetik boyutu var işin. Sadece güzel görünsün diye değil anladığım kadarıyla.
Tabii ki değil. Estetik ruh halini doğrudan etkiliyor. Göze hoş gelen düzenli bir ortam zihni sakinleştiriyor, stresi azaltıyor. Mesela kaynakta bitkilerin gücünden bahsediliyor. Hem havayı temizliyorlar
Evet, onu duymuştum.
hem de doğal bir sakinlik katıyorlar ortama. Bakımı kolay, barış çiçeği, sukulent veya işte areka palmiyesi gibi türler önermişler. Renklerin de psikolojik etkileri var tabii. Mavi ve yeşilin sakinleştirici olduğu biliniyor. Eşyalarda, duvarlarda kullanmak iyi gelebilir. Ve tabii ki sana özel dokunuşlar. Motive eden bir söz, sevdiğin bir resim, ne bileyim anlamlı bir obje. Orayı gerçekten senin yapar.
Kişisel dokunuşlar demişken ses ortamını kişiselleştirmek de herhalde motivasyonu etkiliyordur. Hani az önce bahsettiğimiz arka plan seslerinin dışında müzik falan.
Evet, ses konusuna tekrar dönüyoruz çünkü bu da çok kişisel ve etkili bir unsur. Düşük tempolu, sözsüz müzikler, mesela şu Lo-fi Study Beats listeleri falan çok popüler.
Evet, onları ben de kullanıyorum bazen.
Ya da yağmur, dalga gibi doğa sesleri birçok kişiyi rahatlatıyor. Hatta bazıları dikkat dağıtıcı diğer sesleri bastırmak için beyaz gürültü kullanıyor. Önemli olan senin neyin rahatlattığını ve odaklanmanı kolaylaştırdığını bulmak. Biraz denemek lazım.
Bak şu fikir çok ilginç geldi bana. Çalışma alanını bir tür ritüel alanı gibi görmek. Yani orayı sadece ve sadece yazmak için kullanmak.
Evet.
Beyne otomatik olarak tamam şimdi odaklanma ve yazma zamanı sinyali gönderiyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Psikolojik bir tetikleyici aslında. Bunu küçük ritüellerle daha da güçlendirebilirsin. Mesela yazmaya başlamadan önce 5 dakika sakince nefes almak. Ya da sadece yazarken kullandığın özel bir kupa, hani yazı modu kupası gibi.
Haha, evet, güzel fikir.
Hatta masa başına oturmadan önce kısa bir yürüyüş yapmak bile zihni o moda sokmaya yardımcı olabilir.
Peki, tüm bu fiziksel düzenlemeler iyiye hoş da dijital dünyamız ne olacak? O da bir çalışma alanı sayılır değil mi?
Hem de nasıl? Çok doğru bir nokta. Bu düzenleme çabası dijital alanı da mutlaka kapsamalı. Tıpkı dağınık bir masa gibi karmaşık bir bilgisayar masaüstü veya sürekli pıt pıt gelen bildirimlerde odaklanmayı mahvedebilir.
Hem de nasıl?
Kaynak yazarken bildirimleri kapatmayı öneriyor, Focus Mode gibi araçlar var bunun için. Masaüstünü sade tutmak, Scrivener, Notion gibi programlarla notları, dosyaları düzenli tutmak. Yani dijital sükunet de en az fiziksel sükunet kadar önemli.
Anlıyorum.
Yani sonuç olarak yazma süreci dediğimiz şey sadece o sandalyede geçirdiğimiz saatlerden ibaret değil. İlham panoları, molalarda esnemek için küçük bir alan, hatta bazen başka bir köşede yazmayı denemek bile.
Kesinlikle. Bu küçük değişiklikler yaratıcılığı tazeleyebiliyor. Özetle, çalışma ortamın senin akademik yolculuğunun sessiz ortağı gibi. Ruh halini, motivasyonunu ve dolayısıyla üretkenliğini derinden etkiliyor. Kaynağın da dediği gibi bazen çok küçük bir değişiklik, masana bir bitki eklemek veya sadece ekranının yüksekliğini ayarlamak bile kocaman bir fark yaratabilir.
Evet, anlaşılan o ki mükemmel ortamı bulmak biraz deneme yanılma işi. Herkesin ihtiyacı farklı sonuçta. Bu tür pratik ipuçları akademik hayatta gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. Eğer bu konular ilgini çekiyorsa AkademikPratikler adlı Instagram hesabına da bir göz atmanı öneriyorum. Orada da buna benzer faydalı içerikler paylaşılıyor sık sık.
Kesinlikle. İyi bir kaynak orası da. Son olarak sana üzerinde biraz düşünebileceğin bir soru bırakalım mı?
Olur, harika olur.
Bugüne kadarki en verimsiz, en böyle yazamıyorum dediğin anları düşün. O sırada bulunduğun fiziksel ve belki dijital ortam nasıldı? Kendin için fark ettiğin tekrar eden bir desen, bir bağlantı kurabiliyor musun?